Evet, merhabalar arkadaşlar.
Ben ağladım.
Evet, Emir'e Rafadan Tayfa'nın şöyle göstereyim size. altı tane
<laughs>
maskesini aldık. Evet, Emir şu an. Emir, Hayri mi oldun sen?
Hmm.
Evet arkadaşlar, Emir Hayri oldu. Merhaba Hayri.
Merhaba.
Nasılsın Hayri?
Merhaba.
Şöyle göstereyim size. Hale, Akın, Mert, Kamil ve Sevim. Emir'in artık Rafadan Tayfa arkadaşları var arkadaşlar. Nasılsın?
Bir şey.
Hayri.
Hmm.
İyi misin Hayri? Sevdin mi maskelerini Emir? Evet, Emir'in yeni oyun arkadaşları. Hayri, Mert, Kamil, Sevim, Akın, Hale.
Ben Kadi Ati Ali.
Emir, artık bunlarla oynayacaksın değil mi?
Evet. Bir tane var.
Evet, Emir'in artık maskeleri var arkadaşlar.
Ayşe bak. Ayşe.
Evet, şimdi bunu çıkaralım. Hayri'yi çıkaralım. Şimdi Mert'i tak bakalım.
Taktım.
Evet, şimdi Emir. Emir Mert oldu arkadaşlar.
Ben takamıyorum. Ben takamıyorum.
Emir Mert oldu. Mert, merhaba Mert.
Merhaba.
Şimdi bunu çıkaralım. Şimdi de Kamil ol bize.
<laughs>
Evet, Emir şimdi Kamil olacak arkadaşlar. Tak bakalım Emir.
Takıyorum.
Evet, Emir Kamil oldu.
Merhaba.
Merhaba Kamil.
Merhaba.
Evet Emir. Akın'ı da takalım mı?
Evet. Tak.
Tut sen.
Tuttum.
Merhaba.
Evet, Akın oldu Emir.
Merhaba.
Emir, arkadaşlara bay bay yap.
Ne? Arkadaşlar bye bye.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bye bye.
Emir'in yeni oyun arkadaşlarını tanıdınız.
Arkadaşlar bye bye.
Rafadan Tayfa.
Evet, bye
Evet. Bay bay Emir.
bye.